Ölsem senden yana gözüm arkada kalmaz gayrı. Bugün anladım. Eri için canını siper eden, devletin nesli için neler etmez. Gayrı bilirim ki arkamda dağ gibi bir Melik Hatun'u var.
Böyle laflar etme Alparslan Bey. Beni ardında bırakacak bir vaziyetin yoktur. Ölüm, sen gibi kendine meydan okuyan, üstüne koşanı vurmaz.
Zehir damarlarımda gezer. Hissederim. Takatimi keser.
İyi olacaksın Alparslan Bey. Hem bana bu haksızlığı yapmaya da hakkın yoktur.
Haksızlık var.
Haksızlık ya. Toprağımdan kopup bunca vakit düşman bellediğim Selçuklu'ya Melik Hatun olmaya geldim. Bu hükmün cezasını tek başıma çekecek değilim ya.